Yeni bir günden herkese merhaba. Bugün pikniğe gidiyoruz. Burası şey gibi değil mi ya? Windows'un açılış ekranı gibi.
<laughs> Evet.
Erciyes'e gelirseniz kışın gelmeyin. Yazın gelin, yazın kayın. Değil mi?
De.
Yazın kaysınlar.
Tabii ki yazın kaysınlar aşkım. Otun üstünde kaymak o kadar güzel ki.
Kar var.
Hani nerede?
Kar nerede?
Her ne, nerede? Bak şura Erciyes'in zirvesi var mı kar orada?
Kar gel.
Bak bakayım.
Şaka mı yapıyorsun?
Şaka
Ah bir dakika, bir ikinci şok geliyor, okey. Bir dakika.
Benim kameralarla oynanıyor.
Şoka bu bana bir şey getirin. Ne şok getirdin? Siz
yapmıyorum.
Hani hiçbir zaman erimiyordu yaz kış?
Ya öyle bir şey yok hayatım.
Ben hiç yazın gelmemiş miyim?
Gelmemişsin demek ki. Bir de Ağustos'tayız yani. Tam yazdayız ya.
Bir Kayserili olarak yedi yıldır ilk defa mı yazın Kayseri'ye geliyorum ben? Aman Erciyes'e çıkıyorum.
Yazın Kayseri. <laughs>
Geldik, iniyoruz şimdi Samet'i çalıştıracağım.
Nasıl? Hayır, hayır.
Gidiyorum ben.
Gitme.
Ben kendim gideceğim.
Hayır.
Ha?
İki dakikada bir şey yok.
Tamam sen bilirsin. Şeyleri nasıl pişiririz Adanaları? Gerçekten görünmüyor mu? Boşu boşuna mı video çekiyorum ben şu an? Ha? Ama gerçekten hiç görünmüyormuşuz. Samet niye söylemiyor? Emeklerim ziyan oldu. Uçuyorum şu anda da.
Oradan görünür kesin.
Bir tek ben varım ama.
Ne?
Bir tek ben varım.
Bir tek sen güzelsin.
Ya köpke. Hep kağıda geliyor.
Neye geliyor? Kağıt yanmaz ki kolay.
Kağıda. Emin misin?
Sen bu tarafa fazla geçme.
Ya ben kendi kendime video çekeyim ya. Burada sohbet edelim.
Aşkım bir çekil. Uzaklaşabilir misin?
Uzaklaşabilirim. Ne kadar uzaklaşayım?
Biraz uzaklaş. Hatta mümkünse aşağı bile.
Bu şehri terk ediyorum o zaman. Ben ne yapayım? Gidiyorum ben. Arabanın anahtarını ver de gideyim.
Çıkart koy kenara.
Bir bakayım kendim yapabiliyorum mu? Yapabiliyorum ya.
O kadar sayfan var kolyenin.
Aynen, takı sayfama beklerim. Teşekkürler.
<laughs> Sizi ele güne, eşe dosta reklam ederiz.
Ha?
He?
Ne?
Ne?
Takılarım kalitelidir arkadaşlar.
Asla kopmaz.
Aslında bu benim takım değil, o yüzden koptu. O ne? Ne zaman hazır olur? Açım. Açım.
Şunlara sorur musun?
Pikniğe fındık getirmeyen de ne bileyim. Çok acım ya. Ne oldu? Pislendi değil mi? Dedim ama.
Neyle silsem?
Peçete ister misin?
Varsa olur.
Aa, peçetelerim uçmuş. Diğeri de uçmuş. Sen bunu al da. Yeter mi o?
Hı. Tozunu alacağım sadece ya. Bir şey yok. Pikniğe üstüne gelirsen fıçı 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 fıçı.
Kirlensin bir şey olmaz. Sandaletlerimiz nasıl?
Çok güzel.
Çok paça. Bundan sonra pikniğe tok geleceğim. Tok geleyim mi bundan sonra pikniğe?
Sebep?
Çünkü çok açım ve sen yemek yapmıyorsun hala.
Sevgilim daha tatlı, daha güzel olsun diye, daha çok zevk al yerken diye böyle yapıyorum.
Tamam. O zaman olur. Bekliyorum, hazır mı?
Birazdan.
Hazır mı?
Birazdan sevgilim. Şu is biraz geçsin. Görüyor musun?
Şimdi hazır mı?
Evet.
Hazır mı?
<laughs>
Niye ağlıyorsun?
Yendim. Bak.
Ne oldu? Seviyor musun? Ne oldu?
Ağla.
Kudur.
Dur.
Köpke.
Al. Tekmeyi basarım.
Hadi fighting.
Tekmek basarım sana. Adanacı Samet. Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Ellerime sağlık.
Erciyes Gölü. Şu kadarcık kalmış.
Ha bak şey var. Oturalım mı buraya?
Ney?
Kafe mi?
Olur. Gölbaşı karavan mı? O nasıl bir karavan? Yere çakılı karavan. Kepçenin burada ne işi var? <laughs> Ay gün batımı en sevdiğim. Samet'in uykusu geldiği için dönüyoruz arkadaşlar. <laughs>